Bak oğlum, bak bak bak.
Lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün MNX kanalına hoş geldiniz. Ah, hayır, kesiyoruz.
Perfecto.
Şimdi başla.
Merhaba arkadaşlar, MNX kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Bir daha başla, bir daha başla.
Baştan.
Merhaba arkadaşlar, MNX kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yanımda Enes, Apo ve Senih var. Troll bot play yapıyoruz bugün. Orianna Malphite, diğerleri de normal. İnşallah güzel maç olur, eğlenceli olur.
Selam.
Tutturabiliriz.
Karşıda da
Herkes selam versin.
selam.
Selam gençler. Selam.
Selam. Selam. Ne yapayım şimdi ben, AP mi kasayım yoksa sup?
AP kas.
AP item vardır bende.
Tamam baba, AP kasacağım.
Şimdi sen Malphite'san biriniz ADC gibi oynayın.
Tamam, ben AD mi kasayım?
Ha, ADC gibi oyna Orianna.
Enes AD kalsın abi ben.
Ne AD? Orianna AD değil mi?
Oluyor. Kim AD oluyorsa.
Oha! Doran'ı kalk.
Teemo da.
400 altından. Dora kalk, neyse hadi.
Neyse değil mi?
Aga sıkıntı şurada. Şimdi Xayah dodge'layabilir komboyu.
Niye oraya totem attın ki ya?
Aga şu vardı atmayacaktın ya.
Ne yapıyorsun? Niye atıyorsunuz oğlum? Ben de 2 açmışım.
Hadi.
Benim için anlatıyor oldu böyle.
Burada durmamız şey geciktiriyor şakayı. Şey koyuyor ya kapan. Şu garip şeylerden.
Evet.
Onlardan koyayım.
Adam Timo'ya da.
Öldüm ben takım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben base'imi attım.
Sıçra at kanka. Oha oha oha.
Lan E açaydın ilk. Oo mis.
İki flash. İki
Burada durmamız şey geciktiriyor şakayı. Şey koyuyor ya kapan. Şu garip şeylerden.
Evet.
flash bir ignite.
Fail.
Ve karma aldı skoru.
Neyse ya biz.
Potunu da bastı.
Oğlum çok şey korktum Xayah'tan.
Seni. Seni.
Ebu Usame.
Gel.
Ben gittiğinizi bile görmedim ya.
Ben kesiyorum, tamam bak.
Oo.
Mid karma ilk 3 milyon gitti herhalde bakayım.
Öldü lan.
Güzel.
Sıçra Q ignite yapacağım da şifa basacak. Şimdi yapayım mı?
Yok yok.
Abi.
Lan adam.
Oh.
Lan ben ölüyorum.
Tamam tamam sakin.
Lan öldüm abi. Abi çok kötü oynadım. Sen de öldün.
Ne yapıyorsunuz ya altı olmadan?
Anlamadım ben de, neyse. Oğlum çok gaza geldik ya Rakan'ı görünce.
Taktik şu. Topu bana veriyorsun.
Zayada.
Xayah'a. Attım Ignite'ı.
Ya yine öldüm ya. <laughs> Sen de öldün.
Ben öldüm zaten de.
Abi çok merak ediyorum yine.
Sal abi ya.
Oğlum niye böyle oldu ya?
Çok kötüyüz.
Abi siz 6'da güçsünüz. Ne yapıyorsunuz ki bot? Adamlar alacağınız sanki.
Sıçra attı mı Xayah? Sanki sıçra attı oğlum o kadar. Evet. Pink'lerin hani bir tane arkadaşımız gelirse yani Master Yi.
Yani sıçratmayın adama.
Attı ya.
Çocuk base ama 3 kere kesmiş sizi bot lane. Base atınca herhalde.
<sighs> Kitle.
Dost. Anlıyor musun? Jungle demek yardım demek. Destek demek.
Abdullah Hakan TRT'de bir anlatım.
<laughs> SS Ejder alıyorlar herhalde.
Ama şimdi şimdiden minyon kesin.
Gel Ejder'e gidelim gel.
Oha.
Ben bu bota geliyor, Shaco da bota 4 bot yapabilirler.
Aldınız yani. Şu an değil. Dal lan.
80 farm 0 gank.
Yapma.
Güzel.
Lan doçladı adam.
Şuna bak, ne yapıyor, bilerek yapıyor işte.
Ben kaçtım oradan.
Ya. Yapamadım ya.
Aga ya. Şöyle de sıkıntı. Şunu düşünemedik. Benim ultimi dodge'lamadı ama senin ultini dodge'luyor bu sefer de.
Çünkü benim aim yok.
Oğlum siz gidin kendinize oynayın. Ne bana oynuyorsunuz abi?
Oğlum biz şu anda hiçbir şey yapamıyoruz ki lane'de aga. Tek kill'imiz orada sende.
Yani bir kişi mi alacağız, 3 kişi?
Ne ara geldi ulti?
Kill vermekten iyidir.
Evet, atsana bir anda ulti oğlum. Combo yapacak ulti atmıyor. Bir anda at ulti, adamlar anlamaz sonuçta.
Öldüm ki.
Enes basacağım mı R'ye artık bir şekilde ya?
Bastım da.
Pink var abi.
Pink.
Şu an ben de internet.
Tamam güzel. Bir tanesi nasıl geldi ama.
Oh.
Videoyu alamadım aga Pink'ten ya.
O nasıl bir şey oldu ya?
Azıcık altın lazım.
Geçti artık.
Bilmiyorum.
Arkadaş. Hexek şey basınca ultim bozuluyor mu katana?
Aa.
Oy, çok fena oynadık. Baba Selit'te ışınlan attı.
Hadi <laughs> bu da.
Aga böyle takım oyunu yok.
Herif direkt base at gitti kule.
Böyle takım oyunu yok.
Sen base at, sen base at.
İlk kule verdik ya. Ya da botta zorlayın diyeceğim ama
Xayah ultisini böyle mal mal atması lazım.
attı mı? O yüzden mi aldınız?
Ya da attı mı ultisini?
Atmıştı galiba.
He, az önce atmıştı zaten. Beyler bak master'a bak.
Tamam gidelim hadi.
Timo SS.
Benim manam da yok.
Ne güzel.
Evet, evet, evet.
Uy.
Evet.
Kafa rahat. 0-0.
Evet. Evet. Evet demek çok zevkli yalnız her birisi bir şey yaparken.
Base at, base.
İnşallah ölür. <laughs>
<laughs>
Şimdi geldi.
Ultim var mı? Var. Aa, sattım. Oha.
Bana asist de vermezsin buraya.
Master abi. Hep aynı.
Arkanızda adam var işte.
Tüm Master, level 7 Master hepsi aynı abi ya.
Hepsi aynı. Maç boyunca minyon kes.
Sonra bir bakıyorsun 3'te 3, 4'te 4.
Ultimate'e çık dışarıya. Jungle jungle diye gez. Hiç sevmiyorum bunu ya.
Mid kuleyi zorlak. Apo kusura bakma ama sen solaya gittiğini gördüğümüz için kuleyi zorlayacağız.
Alırız lan.
Vallahi oğlum ben de sola gidiyorum.
Bu solaya ben gidiyorum.
Team'ı almaya çalışacağım.
Timo'yu al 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 al.
9 saniye var.
Güzel çevirdik aslında ha.
Ne yapacağız biliyor musun? Troll gibi şöyle yapıyoruz. Buraya pusuyor. Sonra Malphite buraya ulti atarken babamız.
Ben de gördüm.
Oh my god. Ben direkt base atıyorum. Her yerde motor olabilir.
Aa gel.
Ultiniz yok mu sizin?
Yok.
Şu an vur Enes. Seni.
Ya oha abi ya. Çok güzel. Müthiş ulti. Baya abi ölmesen çok iyiydi ya.
Ya E basamadım.
Farmı yere support taraftan.
Evet Master Yi sayın seyirciler.
Master nerede ya?
Botta farm alırken
Tamam lan hadi git ya. Falan görüşürüz.
mavisini çalalım gel. <laughs> Yardım.
Ya abi ya, anla ki anla ki. Q.
Abi maviyi bile çıkmadı.
Ya oğlum ben o kadar böyle
Karmayı falan tutarsan Hüseyin sen
Ya solaya
fedakar bir insanım ki.
hızlıca verirsin direkt.
gidin, şey sola farmını alın, ben gerisini.
Bak Teemo şuradan çıkacak.
Bence Baron.
Ve oğlum.
Gel gel Hüseyin. Ultim var değil mi Apo?
Gençler benim TP'm var aslında.
Mantar bak. Ha Şako geldi. Şako geldi. Şako geldi. Hello. Hangisi gerçek Şako?
Lan.
Enes şansınız.
Sen niye öldün?
What the?
<laughs> Ya.
Ben
Abi.
Lan.
Abi.
Apo tamam, ultim falan yok, o neydi ya?
Ya. Şaka.
Ben ulti atıyorum lan buraya.
Evet Master Yi sayın seyirciler. Evet.
Seni gir seni. Gir de bir şey yapalım biz arkadan.
Master. Şurası.
Girebilsem.
TF oluyor ama.
Ama girmesin diye.
Bir el atsam.
Oğlum bu hasar yemiyor.
Giremiyorum abi, araya girsem direkt patlayacağım. Direkt öleceğim.
Abi Zaya hard ok atarsa.
Bak. Seni dal şunu Zaya vur. Seni Zaya gözünü seveyim Zaya vur ya.
Hadi.
Gözünü seveyim.
Uf.
Abi Rakan'a mı atıyorsunuz?
Vuramadım ki abi, adamın önüne diğeri geçti.
Oha, katanası kestiler Rakan'ı.
Gidiyor. Rakan vuruyor.
Ne yaptın?
Oğlum bu ne? Sen ciddi misin? Sen bir şey attın mı skill mi? Manan yokmuş.
Tamam yok hayır.
Master oğlum. Mater.
Vallahi.
Oh fuck this shit. Benim hatam, özür dilerim. Dalıyorum Enes.
Lan.
Enes.
Ben kuş kesiyorum.
Ya. O Enes Baba'ya gidelim lan.
Ne oynadık be.
Başlat Enes.
Geldim Enes.
Şey kuşlar nasıldı? Çok güzel. Enes ölme, ölme.
Ya.
Ben şimdi boşuna mı yürüdüm oraya kadar?
Abdullah oynadık ama ya. Bayağı oynadık.
Adamlarda büyü direnci kasan yok.
Aynen.
Ben Zonya gideceğim ya. Ben bu maç full böyle.
Ben de Zonya abi, 3 Zonya'mız oldu yalnız.
Enes'te de var ya. Bende de Zhonya kalsa.
Bende de var.
Sen aldın mı kuşları? Ya alamadım.
Ya oğlum tamamlayacaktım ya. Kusura bakma. <laughs> Master Jungle kesiyor.
O şeyi gösterdi mi bizim Apo'yla yaptığımız şeyi? Combo videosu.
<laughs> Abi ya. Bazen unutuyorum böyle şeyleri gençler.
Neyi?
Ya sus, yalan söylüyor ya.
Neye? Hiçbir şey ya. Kuş alırken biraz zevk aldım da.
<laughs> Sus ya.
İzliyoruz, izliyoruz seni iyi. Neler yapacak?
Oğlum ne lan böyle?
Çalıya diz baba. Neydi onun adları?
Adam zaten bilmiyor.
Neyse.
Timo geliyor. Ben de geliyorum.
Oo helal.
Timo'yu sıkıştırın. Timo şuralarda.
Gençler bot bu da.
Bekle Malphite, bekle, bana gel. Bana gel Hüseyin.
Hüseyin burayı gördün değil mi? Hani burayı izliyor.
Gördüm gördüm. Çektim orayı.
Çektim orayı. Dalalım abi, daha fazla. Şakolar yok hadi.
Ya.
Hadi Hüseyin.
Ultim yok.
Ver Hüseyin'in. Geliyor attı.
İşte bu!
Oh.
Uf.
Tamam sal sal Enes sal onu.
Çok güzeldi gençler.
Aynı yere ulti attık orada, ben sana vermedim.
<laughs> Bu arada ilk sen ulti attın.
Aha Rakan şurada lan.
Aynı yere attık diyorum ya.
Rakan şurada.
Ama güzel güzeldi aynen. Havada böyle sanki biraz mal oldu ama.
Ya yok bak
Apo öleceksin he kulağımıza.
Ya her
Kule gitmese ölüyordum.
Ya.
<laughs>
Mal.
Ultim var.
Oğlum var ya şu anda acayip failleyebiliriz ama acayip de oynayabiliriz.
Güzel evet. Bak ben şu an kaçıyorum abi.
Geldi oğlum.
Enes'in o veremediyesinden sonra ben kaçıyorum.
Sen git ulti at, ulti at. Ulti.
İşte bu değil işte.
Abi bir canla <laughs> ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Combo olsun diye combo yaptınız orada.
Aynen.
Maksat video çıksın Apo.
O yüzden not.
Oluyordu da olmuyor.
Dodge'lamak.
Teemo şurada.
Beyler ne yapıyoruz? Az salalım açılsınlar ya.
Aynen.
Şey sen şuraya geçsene şuraya.
Ben topa mı çıksam düşünüyorum.
Tamam geçme. Veya şuraya geç şu an.
Oğlum şu anda atacağım ultiyi.
Ya buraya geç, buraya buraya.
Hayır hayır, bekle bekle, buraya gel.
Hüseyin buraya geç. Enes top ver Hüseyin'e. Enes ver. Görüş alalım. Görüş yok. At! Lan!
Oğlum range yetmiyor, range yetmiyor.
Dur dur dur.
Oh o zaman.
Tam.
Happy feet. Wombo combo. That ain't Falco. That ain't Falco. Oh! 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 Where you at? Where you at? Where you at? Oh! Oh my God! Wombo combo! Oh! Get your ass whooped!
Enes dur master Enes at.
Aa, Master Free Win. <laughs> Amster yazdı.
Bir şeydi.
<laughs> Bu arkadaşlar Teemo'yu reportluyoruz.
En sevmediğim şey olan şu.
Çok güzeldi lan. Bayağı zevk aldım.
Ben de o TF'de var ya.
Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Gelmedik daha, dur ben bir tek atayım. Bitirmeyin lan.
Oğlum arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
As as as. Al, tek attım.
Bu videonun da sonuna geldik.
Belanı.
Var ya.
Videoyu beğendiyseniz, komboları beğendiyseniz bir like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.